Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar burada Philips'in kartı var. Kapanıp kapanıp açılıyor arkadaşlar. Biraz izleyin arkadaşlar. İşlem yapacağız beraber. Sürekli kapanıp kapanıp açılıyor arkadaşlar. Şimdi arızayı yapacağız. Ee, Bluetooth kesme yaptı arkadaşlar. Bazen yapabiliyor. Enerji çıkartıyoruz. Geri takıyoruz arkadaşlar. İlk önce bunu sökeceğiz. Bluetooth'un arkadaşlar geri geliyoruz. Bluetooth'u ben bir ayarlayayım arkadaşlar.
Bluetooth'tan tekrar bağlantı yapıyoruz arkadaşlar tablete. Şimdi sürekli kapanıp açılıyor arkadaşlar. Enerjiyi kesiyoruz. Arızayı yapalım artık. Konsola basıyoruz. Bir kere. Enerjiyi takıyoruz arkadaşlar. İşlemcide durdurmasını bekliyoruz. İşlemcide durdurmadı arkadaşlar. Şu anda işlemcide durdu arkadaşlar. Recover'a basıyoruz. Buradan arkadaşlar harici klavye kullanarak Factory Reset'e Yes'e basıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar on beş Haziran'da fiyatlar yükseliyor. Şu anki tablet versiyonu yirmi bin lira arkadaşlar. yirmi üç bin lira olacak beş gün sonra. P C versiyonu yirmi sekiz olacak arkadaşlar. Flash yazılımı fiyatı aynı kalıyor. Şu anda düzeltti arkadaşlar. Televizyonun fişini çekeceğiz. Televizyonun fişini çekiyoruz. Takıyoruz arkadaşlar. Televizyon düzeltecek arkadaşlar şimdi inşallah. Televizyon düzeldi arkadaşlar.
Televizyon düzeldi arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı yok. Servis menüsüne girelim şimdi. Dört dörtlük yapıldı arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.